Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Eva'nın bir vlogunu çekeceğiz. Bu vlogta yani bu vlog ilk vlog olacağı için, yani ilk videosu olacağı için kuzeniyle dışarıda bir vlog çekeceğiz. Biraz hava soğuk olduğu için ırkısını giydireceğim. Hava da böyle. Dışarıda görüşürüz. Çekmeye çalışacağım. Bye. Biz dışarı geldik ve kuzenler.
Merhaba arkadaşlar. Bu da benim işte kızım.
Şimdi dışarı çıktığımız için çok çekemeyeceğim. Ama sonra yani çekmeye çalıştığım yerlerde çekeceğim. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yemek yemeye geldik biz. Sonra parka gideceğiz. Parkta da çekeceğim.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Şimdilik görüşürüz. Burada şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra parkta işte. Yerinden geldik kuzenler.
Evet, buradalar.
Buradalar. Şimdi parka gidiyoruz.
Parkta da biraz çekeceğiz.
Parktan Parktan sonra da eve gideceğiz.
Biraz.
Evi zaten giderken ben çekerim. Şimdi parka görüşürüz. Kuzenler. <laughs>
Arkadaşlar biz şimdi parka geldik. Parkta da biraz e, videolar yaparız.
Parkı gösterelim.
Şimdi benim kanalımdan ben park vlog açacağım.
Böyle.
Kesinlikle izlemeyi unutmayın. Ve like atmayı unutmayın.
Hadi şimdi parka.
Evet koy. Arkadaşlar şu anda neden hızlı oluyoruz? Çünkü e, hem oynayacağız hem
Hazır mısın aşkım? Üç, iki, bir. Hoppa. Geldi kızcığım. Bak hadi hadi kaydıra.
Eylül tut.
Hoppa. Bu da. <laughs> Şimdi gidelim.
Eylül bunları atalım.
Dur bekle. Böyle. Hoppa. Kamera sarsıldı lan.
Otur anne.
Ve arkadaşlar sonra size yine giderken atacağım. Bay bay. Arkadaşlar parktan çıktık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Diğer videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ya.